Dur kızım. Serhat. Oğlum. Senin bir suçun yok ki. Abin vurulmasaydı biz buraya senin için gelmiş olacaktık.
Benim için. Benim için. Biz çok mu güçlüyüz anne? Ha? Bizim çok mu toprağımız var? Çok mu adamımız var bizim? Çok mu malımız, mülkümüz var? Ha? Biz çok mu zenginiz? Niye? Bak şu halime bak, niye? Şu halime bak. Niye? Ne istiyorlar bizden, tamam mı? Ver. Ne istiyorlarsa ver. Yeter ki bitsin gitsin.
Ya senin malın mülkün kimin umrunda? Onların derdi senin iktidarın, senin hükümranlığın. Sen onu da mı vereceksin?
Ver. Abimin canından kıymetli değil. Ver gitsin.
Canı veren Allah'tır. Herkesin canı kıymetli. Ya vermek istediğin şey daha senin değil ki alasan satasan. Bak oğlum, bütün bunlar bir imtihan. Sen önce hakkın olanı bir eline al, sonrasına bakarsın. Bak biraz sonra buraya bir sürü insan gelecek. Seni böyle çaresiz değil, öfkeli görmek isterler.
Öfkemi güçlü gösterecek beni. Hı? Öfkeli olunca mı güçlü olacağım yani?
Hiç değilse bu çaresizliğini saklar. Serhat, kafanı dik tut. Bizi başsız bırakma. Bak buna senin hakkın yok.
Ha, duydun değil mi olanları?
Duydum. Sen neredesin?
Hastanede nerede olacak? Herkes burada.
Durumu nasıl peki?
Niye ameliyata aldılar? Vallahi bilmiyorum. Serhat'ın haline bakılırsa çok yaşamaz. Zaten bir geldi buraya. Her tarafı kan revan içinde, çok kötüydü. Çok yaşamaz. Üstü başı kan revan içindeydi. Çok kötüydü. Yaşamaz. Yenge.
Ha? Efendim?
Olur bana abin yapmadı da.
Yok. <clears throat> Yok, abin değilmiş. Onlar da şok oldular zaten duyunca.
Ay Allah'ım çok çok şükür, çok şükür. Ay çok şükür. Tamam kapat, ben arayacağım seni.
Sen de haber ver, olur mu?
Ha tamam ben öldü mü kaldı mı yazarım sana zaten.
Bu kadar şeyin üstüne de inşallah ölür.
Kimmiş o inşallah ölür dediğin? He?
Abla.
He?
Gel yok gel.
He?
Abla yanlış anladın.
Sen beni saf mı sanıyorsun he? Sen beni hiç tanıyamamışsın. Abin Akif'i vuracak. Sen de rahat mı edeceğim sandın?
Abla bak yok işte ben de onu sordum.
Senle değil, bizle konuşacaklar.
Ya bak acın var. Anlıyorum benim de acım var. Milletin günahını ne bana kesiyor?
Millet dediğin öz abin öz baban.
Onlar yapmamıştır. Neyini anlamıyorsun?
Çünkü kocamı vurdular. Ben dul kalacağım, siz de sefa mı süreceksiniz?
Ya ne sefası? Ben sefa mı görüyorum? Şu halime bak.
Sen geldiğinden beri konakta dert eksik olmadı. Ama ben de Sultan Anam'ı tanıysam seni o konakta tutmaz. O tutsa ben dar ederim sana o konağı. Bak da gör.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.